Bu videoda onuncu sınıfın birinci ünitesi olan sayma ve olasılıktan kombinasyonu işleyeceğiz. Kombinasyon altı küme sayısını bulmak için kullanılır. Şekildeki gibi gösterilir ve ilk resmin en sonundaki gibi hesaplanır. Örneklerle daha iyi anlaşılır zaten. Kombinasyon sayısıyla farklı grupların sayısı kastedilir. Kombinasyon sayısının hesaplamasında kümenin elemanların sınırlama sayısı değil, bu elemanların seçilebilme sayısı önemlidir. Örnek birde beşin üçlü kombinasyonu, altının ikili kombinasyonu ve yedinin dörtlü kombinasyonunu toplamamızı istiyor. beşin üçlü kombinasyonu formülle yapacak olursak beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş eksi üç faktöriyeli hesaplamalıyız. Bunu hesapladıktan sonra beşin üçlü kombinasyonu on çıkıyor. altının ikili kombinasyonunda formülü yaparsak on beş çıkıyormuş. yedinin dörtlü kombinasyonunda formülü yaparsak otuz beş çıkıyor. Bunları toplayınca da on artı on beş artı otuz beşten altmış çıkıyor. Örnek ikide bir problem var. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında on B sınıfının öğretmeni Eda Hanım'ın huzur evine yapacakları ziyaret için sınıfında bulunan yirmi öğrenciden üçünü kaç farklı şekilde seçebileceğini bulunuz. Seçme var. Yani yirminin üçlü kombinasyonunu hesaplamalıyız. Formüle gidecek olursak yirmi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı yirmi eksi üç faktöriyeli hesaplamalıyız. Buradan da bin yüz kırk çıkar. Yani bin yüz kırk şekilde seçebilir. Herhangi bir sorunuz olursa bize Instagram ve e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Adreslerimizi görüyorsunuz ekranda. Ben Yaparsın Koçum ekibinden Ece ve son olarak unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.